Girdim. Videoya girdi değil mi? Heh, gözükmüyor. <laughs> Yan ekrandaki çalışmıyor stream. Evet.
Hmm.
Şimdi kafama sıçayım. Niye iki tane üretmiş biliyor musun abi?
Niye?
Envanterimdeki pompalıyı satmış. <laughs>
Al işte.
Seriden göreve gidelim abi.
Valla ben bir şey yapmadım. Sen ne yapıyorsan kendi salaklığına yapıyorsun.
Bir göreve gidelim abi 400 metre. Oradan tüccara gidelim. Silah parçası alalım. Silah üretelim. Arkadaşlar fark ettik ki 6 level silahlar üretebiliyormuşuz. Bunlar değil tabii ki. Tabanca, silah, tabanca falan işte. Birkaçını respe çevirdik elimizdeki fazlalıkları çevirebildiğimizi. Gerisini de satacağız da. Güneş içimde doğdu anasını satayım. Bu ne parlaklık.
Peki sana soru. Birinci seviye silah ile altıncı seviye silah arasında ne fark var?
Hiçbir fark yok mu abi?
Yok.
Ciddi misin?
Yani dayanıklılık dışında daha çabuk bozuluyor. Onun dışında daha geç bozuluyor. Onun dışında bir fark yok.
Abi peki 6 tane silah parçasını çöpe atarken bunu söylemek yerine şimdi mi söylüyorsun?
Yok. Bunun yerine silah tamir kitinden tasarruf etmiş oluyorsun. Onu öyle düşün.
Tamam da ben silahsızım şu an, farkında mısın? <laughs> Gerçi aynı, madem level bir şey değişmiyor, doğru. Ya abi pompalı üretirdim.
Evde senin için Colt koydum lan. 45 kalibre mermi koydum bir sürü.
Ben 5-7 kullanıyorum abi. Sen hala evdesin. Yok, yanıma geldin. <laughs> Dibimde duruyor. Tepeme çıkmış, haberim yok. Evdeysen madem pompalı üret diyecektim. Level fark etmiyor.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Pompalım yok.
Ya ne yapacaksın oğlum pompalıyı?
Ne demek ne yapacağım?
Eskiden pompalı mı vardı?
Arkadaşlar ihanet. Zombi oyunu ve pompalıyı ne yapacaksın ha? Grubu bir silsem mi ya 2 saniye? <laughs>
Olmaz.
Oh gelsin leveller. Orada zombi öldürüyor bana level gibi. Zombi de öldürmüyor herhalde, ne yapıyor?
Fantazi yaşıyoruz da şu an.
Lux Restaurant. Git, ışık saçma istemiyorum. Lanet olsun Lux gibi çarak karaktere, çaraktere.
Sen ne yapıyorsun lan?
Göreve gidiyorum abi.
Ha.
Abi şu FPS hilesini söyleyeceğim mi artık bana grafik?
Benim görev daha yakın. Kanka bütün her şeyi low ayara çekiyorsun. Ondan sonra 480'e 640 piksel oynuyorsun.
Abi ciddi soruyorum. Bak harbiden bak kafam atacak yeni bilgisayar diyeceğim böyle yepyeni, hiçbir şeyin sıfır böyle. Belki virüs mürüs vardır yani ben 30 FPS oluyorum şu an ya.
Oğlum ben bak şu an arkada 1,5 saatlik benim videonun render'ını alıyor arka planda. 1080p 60 FPS ve bunu alırken seninle EFT oynuyorum. Şu an 60 FPS oynuyor, akıyor. Render aldığı halde düşün. Render bitince iki katına çıkacak.
Pop and Pills.
Biraz senin yeteneklerine bağlı.
Çift loot.
Sen geleceksin yanıma, oradaki görevimi yapacaksın kendin.
Peşimde polis var. Patlamadan şunu öldürmem lazım. Oğlum polisi lootlayamıyorum ya.
Çift loot yapıyoruz mu?
Şimdi
Çift loot.
kankacığım grafik ayarları yapacağız seninle.
Efendim.
FPS'in kendine gelsin.
Tam nasıl bir ayar işte. Her şey şu an ortada. Pire.
Oğlum bu ne lan? Her tarafta zombi saldırıyor.
Oha. Cidden mi?
Baskın yiyoruz.
Gölgesini gördüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa, ya usta hayatta kalma ustası. Ağzına sıçayım, oyun çok kasıyor. Çok güzel silah ya. Böyle kare tabancaları çok seviyorum ya. Abi sana ne oluyor? Sana bir <laughs> yardım istesen mesela <laughs> sana bir giriyorlar.
Mızrak kasıyorum kanka.
Mızrak kasma diye bir şey yok abi.
Mızrak skill'i kasıyorum.
Milli kasma var.
Tamam her neyse işte kasıyorum bir şeyler. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ama.
Şimdi her şeyi topluyorum. En son parçalarım arkadaşlar. Parçalayacak şeyler varsa. Grafik ayarları diyorduk.
Anlatayım mı?
Olur. Ayarlardayım.
Ayarlardasın. Anti-aliasing orta. Ortaya al.
Anti-aliasing orta. Zaten orta.
Doku kalitesini tam yap. Senin ekran kartı 8 GB'tır, kaldırır.
Tam yarımda tam yaptım.
Doku filtresini yüksek yap.
Yaptım.
Vazgeçtim, orta yap.
Yaptım.
Yansıma kalitesini orta yap.
Düşükteydi, ortaya çektim.
<clears throat> Gölge yansıması kapalı.
Kapalı.
Gölge mesafesi düşük.
Ortadan düşüğe çektim. Kalite düşük mü?
Düşük.
Ağzına sıçayım. Geri zekalı. Arama. Parçacıklar.
Parçacıklar 75 iyi.
50'de 75'e çektim.
Oğlum ben senin grafiklerini artırıyorum. Bu nasıl iş lan?
<laughs> 50'de geri 50'ye çektim o zaman.
Arazi kalitesine gel.
Arazi kalitesi orta.
Tamam, su
Yüksekteymiş. Niye yüksekte bu? Düşüğe çektim.
ortaya al.
Düşüğe çektim.
Ot mesafesi.
Suya bir gerek yok. Ot mesafesi orta. Onu da düşüğe aldım.
Nesne kalitesi.
Orta.
Tamam, güzel.
Bloğum niye açık?
Bloom
Bloğumu kapat. Bloğummuş. Hareket Oğlum ben bu ayarları değiştirmiş. Tamam, SSL.
açık.
Tamam.
Ama kapalı tutsan sen daha iyi olur.
Ne bu? Gölge. Salla. Parlaklığı böyle gölgeleri kısınca aşırı parlak oluyor ya bazı oyunlar. Öyle olmadığı sürece sıkıntı yok.
Kanka sen doku kalitesini yarım yapmıştın ya.
He.
O yarımda kalsın. Doku filtresi de ortada kalsın.
Tamam. Güneş ışınları açık.
Aha.
Uygula.
Sen VSync'i de kapalı tut.
Missing'im açık mı ki?
Kesin nerede? Görüntüde mi?
Görüntü kısmında. Hı hı.
Kapalıymış zaten. Bakayım. Yok yine 40 FPS. <laughs> Yok abi valla.
1080p'de misin? Kaç P'desin?
2.5.
2K'da mısın?
Evet. Biri alınca çok kötü oluyor. Hani aşırı fark ediliyor ciddi. Yok ben bilgisayar dizeceğim de en müsait zamanda yani. Arabanın taksidi bitmesi lazım. Öyle bir yumruk attım ki 4 mermi ıskalattım. <laughs>
Helal olsun dayı oğlu.
Rica ederim. Buradan senin görevini ne yapacağız abi?
Benim görevim de buradan çıkınca yaparız işte.
Okey.
Yakın o da. Bizim eve yakındı.
Yukarıda Poppin Pills bıraktım bak.
Up and Peel. Hop güzel ifak.
Daha yeni mi vurmaya başlıyorum zıkkına.
Hop.
<laughs> Bir vurdum. Lan yala vuramıyorum.
Aa, ben aldım.
Lootladım, ne yaptın?
Alçı mı? Alçı ve ifak çıktı güzel.
Silahını mı değiştirdin? Evet, TT33 o.
Senin yaptığın silah işte bebeğim.
Sesi güzelmiş. Pop bir sesi var, fark ettin mi?
Evet. TT.
TT33 TT34. Değil mi?
Ne diyorsun lan?
TT34 diyorum.
T44 ne lan?
İsmi İngilizce okuduğun zaman. İngilizce silah.
Öyle mi? Tamam. Bilmiyordum öyle o yüzden.
TT34.
İsmin öyle olduğunu bilmiyordum. Sayende cahilliğimiz gitti kardeşim, sağ olasın.
Rica ederim.
Saleva.
Şimdi buradan ne var parçaladı?
Güzel, bana güzel şeyler çıkıyor.
Muşta var. Parçala. Şunu parçala. Boyaları parçala. Şu yemeği. Şunu barut yap.
Nerede var?
He?
Nerede var dedin?
Ne?
Muş'ta mı var dedin?
He, parçaladım.
Oğlum İzmir'de de vardır la.
İzmir'de yok abi.
Muş'ta varsa İzmir'de her türlü vardır.
Yok abi. İzmir abi çöp artık abi. Üzülerek söylüyorum.
İzmir'e hiç bir kere gittim gerçi ya. İzmir'e bir kere gittim. O da sahil kesimi değildi. Birazcık daha yayla kısmı falandı. Köy tarafları. Şahaneydi. Şahane bir memleketti.
İçeri bir girsen abi İstanbul artık.
Ama şehir merkezi aynen muhtemelen leştir.
Abi koca otobüs. 3 tane dolmuş boyunda otobüs. Dolmuşun girmeyeceği yerlere giriyor. Öyle bir şey sistemi var artık. Rota sistemi var. 11 sene yaşadım İzmir'de. Otobüse geç kalıyordum anasını satayım. Öyle bir trafik var ki yürüsem daha hızlı. Görevi başlattım. Go. Let's go.
Let's go.
Ne dedi?
Let us go.
Aynı anda mı dedik?
Aynı anda dedik baby.
Ya sen oyuna... Arkadaşlar video gelmezse bu arada bu adam yüzündedir.
Al işte. Şimdi ben de senin kirli çamaşırlarını dökeyim mi?
2 gündür video çekmiyorum. Çaktırma. Video atmıyorum. Video hazır atmıyorum ama unutuyorum.
Yok. Onunla kalsa yine iyi.
O da ne demek be?
Bu adamlar şimdi izleyenler bu videoyu sen çektikten muhtemelen bir ay sonra falan izleyecek.
Artık Tomb Raider oynama hızıma bağlı, bilmiyorum. Ha, kafa atıp eski düzene de kafa atarsa eski düzene de geçebilirim. 12 video 18 video diye. Bilen bilir arkadaşlar. Yani günde ben 2 video atardım düzenli olarak. Ne yapıyorsun orada, <laughs> eğilerek önümden çıktı. <laughs> Ucundan silah gözüktü ilk başta, sonra senin kafan gözüküyor böyle.
Bayramlık ağzımı açmak istemiyorum.
O bombanın götüme girdiği kısmı videoya aldın değil mi abi?
Gel lan buraya karı.
Önemli olan o.
<chuckles>
Benim şu an tek umursadığım kısım o, biliyorsun değil mi?
Neyi?
Bombanın bir yerime girdiği bir bölüm vardı ya.
Oğlum onu aldım. Almaz olur muyum? Aldım.
Tamam, orayı yayınla yeter ki.
Onu kaçırmadım.
Geçen müşterinin biri şarap hediye etti abi. Bir şarapla et mi yapsam diyorum.
Tamam.
Ya da hiç şımarma geri zekalı iç öyle diyorum.
Oğlum şeyler ne yap biliyor musun? Onları bekletiyorsun zaten. Şişedeki şarap yıllanır mı la? Şişedeki şarap da bekliyor değil mi?
Şaraba göre. Bu aslında hani şarap hani yıl geçtikçe iyileşir dediği şey aslında koca bir yalan.
Yani güzel mantar kafası.
Tamamıyla şaraba göre. Ve bu çok boktan bir şarap, muhtemelen olmayacaktır.
Ya şöyle ya tabii bence şarabın bir süre beklemesi lazım da ama şöyle 50 yıllık 100 yıllık şarap. Bu çok kıymetli falan. Bala da aynısını yapıyorlar ya işte mahzende beklendirilmiş yıllanmış bal.
Böyle şaraplar var.
Halbuki bir şey yok yani. Halbuki bir esprisi yok.
Şarabın var ya. Ama dediğim gibi şaraba göre. Yine muşta çıktı, istiyor mu?
Sen ne yap biliyor musun? Ben oraya gelene kadar beklet onu.
Neyi?
Devam edersin.
Neyi bekletiyorum?
Ben gelene kadar senin yanına kadar beklet.
He, şarabı diyorsun.
<unintelligible> Tabii canım.
Muşta istiyor mu? Parçalıyorum. Kullanmasın bal.
Yok lan parçala gitsin.
Şey çıktı bu arada. Purified Canister with Purified. 5 tane mi su veriyordu?
Ha.
Evet, 5 tane sağlam su.
Hı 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 hı. Ama var lan ihtiyacımız yok.
Tamam benim bitti eşyalar. Envanterimde oldu. Görev bitti.
Tamam baby.
Gidiyoruz. Senin görevi de görüyorum galiba.
Hadi.
Yok, bu tüccarmış.
Allah!
Dur lan, niye atladın oradan? Kırdım bacağını.
Yo. Sen kıracaksın.
Vallahi burktum.
Burktun mu harbi?
Evet.
<chuckles>
Adaletin bu mu dünya? Adalet.
Adalet değil.
Yürü hadi gidiyoruz.
Salaklıktır koçum. <chuckles>
Yürü! Götür beni göreve.
Götür beni gittiğin yere.
Adaletin bu mu dünya? Bir golf kart yapalım ya. Hatta işaretliyorum.
Golf kart mı?
Evet. Özlemişsindir. İşaretliyorum hatta.
Golf kart yok ki.
Var ya.
Nasıl?
Ne nasıl abi?
Nereye işaretledin?
Aynı video, aynı görev, aynı mod var ya.
Ö, ö, ö.
Başarı, başarı.
Aynı modu ekledin mi?
Evet.
Ana! Oğlum biz golf kart yaptık mı? Yeter bize. İki tane koltuğu var zaten.
Yok abi ben. Yok abi ben helikopter yapacağım.
Osura osura gideriz.
<laughs> Sıra sıra ben helikopter istiyorum abi. Abi helikopteri nasıl patlattım ya?
Helikopteri büyüyünce yapar. La hiç sorma. Ah.
Kuyruğu takıldı. Kuyruktan böyle vurayım diye.
Al sana golf kart.
Abi yerim yok.
Bunu da al.
Alçı iyileştiriyordu değil mi? Bende de varmış zaten 4 tane. Doğru, alçı iyileştiriyordu ya. Yürü şu o karıdan alçı çıkacak. İzle bak.
Hadi.
Göremezsen vuramazsın ki. Göremezsen vuramazsın ki. Aha loot çıktı. Hemşireden atel çıktı. Alçı da çıkmasa da. Şu pembeler senin değil mi abi? Al. Nerede lan?
Ver bebeğim.
Mermi yok ha. Burada.
Oho güzel.
Bak alçı çıkmadı, atel çıktı ama bundan alçı çıkacak. Aa! Dümdüz şey çıktı. Alçı şey. Bura mı?
Bura değil.
Hadi gidelim lan. Niye?
Hemşire gördüm diye saldırıyorum da. Arvat görünce dayanamıyorum.
Ne görünce?
Al bu sefer alçı çıktı.
Harbi alçı mı çıktı?
Arvat. Şaka yaptım.
Avrat mı?
Arvat arvat. Avrat ne oğlum? Arvat.
Duymasın yani. Yani duymasın değil mi seninki?
Duyar mı sence?
Yani duyururuz belki.
Benim gibi lüzumsuzlar ispitlemezse duymasın. Aa, bu neymiş lan?
Belki duyururuz. Neymiş abi?
Şunu alsana.
Neymiş abi?
Göster.
Armor şematik. Ha, abi ben bunu okudum zaten. <laughs> Evet.
Valla ne bu?
Armor açıyor işte o var ya neydi? Göçebe falan. Abi görevin nerede?
Acaba direkt seviye mi? Dümdüz dümdüz devam et.
Stamina bitti. Şurada bir bira mı?
Şunlardan para çıkıyor. Biliyorsun değil mi?
Vodka var. Neydi adam per çıkıyor.
Şu söktüğüm şeylerden para çıkıyor.
Şu an çıkıyor mu? İlk defa duyuyorum.
Evet.
Bunlar şey ya, park metreler ya.
Tamam tamam. Ben bilmiyorum o mantıklı oldu.
İçine adam para koymuş.
Anam niye yaptım? Şırınga attım. Benim 10 slotum var. Senin kaç?
<coughs> Pardon.
Benim 10 slotum var senin.
Şu an üzerim şey fazladan yük taşıyorum.
Kaç?
3 tane.
Şunlar biraz alsın.
Gel lan şu göreve girelim istiyorsan.
Tamam bende 10 slot vardı. 3 tane attım. 7 olsun. Senin de benimki de 7 oldu.
Tamam.
Bir de bir şeye bakacağım. 33. Tamam. 3 tane slot açmışız arkadaşlar. Görev şey mi? Ha burası.
Hatta sen bana ne yap biliyor musun? Full soyun dökün.
Niye?
Üstünde ne varsa.
Bir şey stackleyeceğim mi?
Düşeceğiz bak sonra.
Abi böyle yapana kadar şey yap bak.
Teklensin lan.
Bir tane depolama sandığı. Allah'ını seversen.
Yapaydın.
Heh. Burayı ben lootladım bu arada. Burayı direkt çipsiz tek yapacağız.
Ne vuruyorsun lan?
Ha, parmak arası terliklerin güzelmiş. Yapraklı yapraklı. <laughs>
Elleme lan parmak arası. Aha şey var. Surgical kit var. Death penalty health regen. Oo, bunlar artık kullanışlı mı oluyor?
Aa bir dakika. Senin kaç canın var şu an harbi?
Ne?
Kaç canın var?
150.
Benim 125. Kullanıyorum ben bunu. Bu şey 10 can geri getiriyor işte maksimum.
Sen geberdin.
He?
Sen gebermiştin.
Çok geberdim ya ben.
Aa, ben de bir kere ölmüşüm.
Evet.
Ha.
De gitgide daha az düşürüyor.
Oha! 200'dü 50'ye indi.
Aldın mı sen alacağını?
Aldın?
Tamam. Bak 135 can oldu şimdi. 10 can geri getiriyor. Şimdi burayı yanlış hatırlamıyorsam lootlamıştım.
Oha!
Evet burayı lootladım abi. Direkt başlat görevi.
Giriyorum kanka.
Okey. Gel bak burada gizli loot göstereceğim sana.
Hadi bakalım.
Geçen kuru kafa çıkmıştı 30 bin para ediyor. Görevim burada bu arada direkt.
Aynen aynen. Kuru kafa sağlam para ediyor.
Dur aşağı inmeyeceğiz. Yukarıda gizli yer. Dön geri.
Bu da benim beyaz nehir malzemesini çalayım.
Seni bir alalım. Gel bak gel. Aşağı değil aşağı değil.
Nereye, nereye gittin lan?
Yukarıdayım.
Hah.
Bak şurada gizli bölme var. Bak görüyor musun benim çıktığım yeri? Burada bir kutu var.
Vay anasını be.
Kapalı nakliye sandığı var.
Allah!
O kuru kafa buradan çıkmıştı.
Bacağımı kırdım.
Ciddi mi? Aa hazine haritası çıktı. Haha. Burada hazine...
Kanka buraya gel de bana bir alçı ver ya.
Geliyorum geliyorum.
Çok iyi.
Sen bende mi hepsi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Bendeymiş. Attım önüne. Buradan hazine haritasından ne veriyor? Güzel şeyler veriyor mu? Abartı.
Para çıkar muhtemelen kanka.
İşte ne kadar abartı mı? 100 bin falan çıkıyor mu mesela?
Yüzdeyle o kuru kafa denginde bir şeyler çıkar. Veyahut da altın külçe falan çıkar.
Ay. Şeyin içinde çok kalır.
En önemlisi mermi çıkar kanka.
Çıkacağını hiç zannetmiyorum ya. Neyse belli olmaz.
Yok zannetmiyorum.
Açarız ya.